AK Partili belediye başkanlarının da ihaleleri şeffaf yapmaları, canlı yayınlamaları harika olur elbette. 19 yıllık AK Parti iktidarı süresince yapılsaydı keşke. Muhalefet bu noktada çok başarılı bir iş çıkarmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanı bugün de milletvekillerine sokağa inin talimatını verdi. Fakat vekillerin işi zor. Yani elbette işi gücü rast giden insanımız, esnafımız illaki vardır ama genel tabloya baktığımızda büyük tepkilerle karşılaşabilirler. Gerçi vatandaş gak dese guk dese bile hemen hakaret soruşturmalarıyla sindiriliyor. Ama neyse diyelim, en azından vekiller sokağa inerler de iktidarın ilk yıllarında olduğu gibi belki yeni ve gerçek Türkiye tablosunu anlarlar, anlatırlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parti teşkilatlarına, vekillere, belediye başkanlarına sokakta olun talimatını verdiği saatlerde muhalefet liderleri sokakta esnafın, vatandaşın derdini dinliyordu.
Kardeşim.
İşler sakin, durgun, kapanmadan dolayı.
Bura geçindiriyor mu evi?
Kıt kanaat.
Fiyatlar nasıl bu araya? Kargas kaça?
Şu an 42-43 arası. Ama işlerimiz durgun.
İşlerimiz sıfır. Sıfıra sıfır. Elde var bir. Hiç yok.
Trabzon'da işlerimiz durma noktasında diyen küçük esnaf İyi Parti lideri Meral Akşener'e bize vaatleriniz ne diye sorarken İzmir'de ise bir genç Deva Partisi lideri Babacan'a iş yerinde yaptığı mesai üzerinden devletin aldığı vergiyi şikayet etti.
8 saat çalışıyorum, 4 saat mesai yapıyorum, 12 saat. 4 saat mesai param devlet benim üstümden, sırtımdan vergi kesiyor. Zaten ben yolda yürüyorum vergi. Çorap giyiyorum vergi, terlik giyiyorum vergi, anahtarlık kullanıyorum vergi.
Ayın birinde yan taraftaki birleştiriyorlar. Virüse dayanamadık kısacası. Yani 8 aylık bir mağaza.
Cumhurbaşkanı milletvekillerine sokakta vatandaşla birlikte olun talimatını verdiği dakikalarda muhalefet liderleri esnaf ziyaretindeydi. İyi Parti lideri Meral Akşener Trabzon'da, Deva Partisi lideri Babacan da İzmir'de sokağın derdini dinledi. Kılıçdaroğlu da Hereke'de balıkçılarlaydı.
Balıkçı kanunu çıkarıyor musun, meslek kanunu? Çıkarıyorsan başımın üstüne oy vereceğim. Çıkarmıyorsan benden bir daha oy isteme. Bitti, bu kadar basit.
Geçmiş olsun. İdare etmeye çalışıyoruz. Ürün de yok firmalarda. 3 aydır, 6 aydır doğru düzgün ürün alamıyor.
Nasıl işleriniz nasıl?
İşlerin tadı yok. Başkanım tek bekledikleri şu anda ÖTV. Arabalar yıpranmış vaziyette, aynen eskidi.
Milletvekiline bakıyorum, bakanına bakıyorum, en güzel yemekleri yiyor, en güzel lüks arabalarla geziyorlar. Gözümüz yok, gözü olanın gözü çıksın. Fakat bu kadar millet fedakarlık yapıyor. Neden bizim milletvekillerimiz, siyasetçilerimiz fedakarlık yapmıyor?
Muhalefet il il, ilçe ilçe sokakta işçinin, esnafın, işsizin derdini dinlemeye devam ediyor.